Olsun. İnşallah demokrasimiz için çok değerli bir gün yaşıyoruz. Dilerdim ki 31 Mart öncesi olsun. Böyle bir talebimiz olmuştu ama bugüne nasip oldu. Her şeyden önce emek gösteren herkese teşekkür ediyorum. Bunda katkım olduğu için de çok gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Sayın Yıldırım'a da çok teşekkür ediyorum. İnşallah Türkiye'nin demokrasi süreci için kıymetli bir başlangıç olur. Bunu ifade etmek isterim öncelikle. Ve bizi dinleyen herkese buradan tabii böyle bir şahitliğe katıldıkları için bence çok değerli bir süreci izleyecekler. Burası bir tartışma ortamı, sohbet ortamı, münazara ortamı.
Çok güzel.
Neticede bir aynen öyle Kırkpınar Meydanı değil.
Demokrasi meydanı. Peki.
Ben de Sayın Yıldırım'ın Babalar Günü'nü kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Sanıyorum ikimiz de iki erkek bir kız babasıyız.
Doğru.
Bu güzel bir şey. Hem torunlarıyla hem evlatlarıyla güzel yılları olsun inşallah. Ülkedeki tüm babaların güzel gününü kutluyorum.
Babalar Günü kutlarız.
Aslında ben şöyle bir şey yapmıştım. Bunu getirdim. Program sonunda inşallah takdim ederim. Bu İstanbul temalıydı. Bunu size Babalar Günü olarak hediye edeceğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu da böyle Türkiye'yi simgeleyen, üzerinde de Atatürk'ün imzası olan bir
Bir tane de Binali Bey'e.
Evet.
kalemimiz vardı. Ben de Sayın Yıldırım'a bunu...
Evet, bu da bizim babamıza bir babalar günü
O harika.
Ay ne güzel.
hediyemiz.
Çok naziksiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bu da
Tamam.
Sağ olun.
bizim İsmail Bey.
Kablolardan kalkamıyoruz. Çok teşekkür ederim efendim.
Evet.
Sayın Başkan, ben de şunu takdim edeyim.
Teşekkür ederim.
İnşallah programdan sonra da öncesinde olduğu gibi kucaklaşarak ayrılırız. Zira Türkiye'nin gerçekten kucaklaşmaya ihtiyacı var.
Çok güzel. Efendim şöyle, siz her ikiniz de yalnızca kendi partileriniz, kendi